TEVRAT'ın İNDİRİLMESİ ve Hazreti Musa'nın Allah'ı görmek istemesi. Allahu Teala şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad ateyna Musa ve Harun'el furqane ve ziyâen ve zikran lil muttaqin. Ellezîne yahşevne rabbahum bil gaybi ve hum mines-sâ'ati müşfikûn. Andolsun ki biz Musa ve Harun'a takva sahipleri için bir ışık, bir öğüt ve Furkan'ı verdik. O takva, o takva sahipleri ki onlar görmedikleri halde Rablerine candan saygı gösterirler. Yine onlar kıyametten korkan kimselerdir. Enbiya suresi kırk sekiz ve kırk dokuzuncu ayetler. Sadakallahu aleyhi. Müfessirlerin izahına göre Hazreti Musa kavmiyle şu şekilde sözleşti. Eğer Firavun helak olursa ben size içinde Hak Teâlâ'nın emir ve yasaklarının yazılı olduğu bir kitap getireceğim. Cenab-ı Hak düşmanlarını helak ettikten sonra Hazreti Musa da Allah'tan kendisine bu kitabı vermesini istedi. Yüce Allah Hazreti Musa'ya otuz gün oruç tutmasını emretti. Hazreti Musa emredildiği gibi otuz gün oruç tuttu. Fakat açlıktan ağzı kokunca misvak kullanarak bu kokuyu giderdi. Bunun üzerine Hak Teala şöyle buyurdu. Ey Musa! Oruçlunun ağız kokusu benim katımda mis kokusundan daha üstündür. Hazreti Musa on gün daha oruç tuttu. Beyzavi te- tefsirinde şöyle nakleder. Hak Teala Hazreti Musa'ya hitap edince Hazreti Musa konuşan kimdir diye sordu. Cenab-ı Hak Teala Bismillahirrahmanirrahim. İnneni enallahu la ilahe illa ene. Muhakkak ki ben yalnızca ben Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Taha suresi on dördüncü ayet. Sadakallahu azim buyurdu. Derhal iblis geldi ve ey Musa, sana kimin hitap ettiğini biliyor musun diye sordu. Hazreti Musa da Allahu Teala diye karşılık verince iblis, hayır sana hitap eden şeytandır dedi. Hazreti Musa, bilirim ki konuşan Cenab-ı Hak'tır. Çünkü hitap her yönden geldi ve ben, ve ben bütün azalarımla işittim dedi. Bu Musa'nın aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a ruhani bir anlayışla kavuştuğuna işarettir. Ondan sonra ilahi kelam bedenine intikal etmiştir. Nakledildiğine göre Hazreti Musa münacat için Tur Dağı'na çıkacağı zaman yerine kardeşi Harun'u aleyhisselamı vekil bıraktı. Yüce Allah uzunluğu yedi fersah olan bir gölge indirdi. Şeytanı da oradan kovarak göklerin perdesini açtı. Hazreti Musa melekleri ve arşı gönderdi. Hazreti Cebrail kendisine seslenince Hazreti Musa ona kim olduğunu sordu. Hazreti Cebrail şöyle dedi. Hak Teala beni sana ikram için gönderdi. Benim inci ve mercanla süslü kanadıma bin. Senden önce hiç kimse benim kanadıma binmemiştir.
Hazreti Musa Cebrail'in aleyhisselamın kanatına bindi. Hazreti Cebrail onu öyle bir yere götürdü ki orada Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya ilahi hitapta bulundu. Hitabı ilahiyi sadece Hazreti Musa işitti. Hazreti Cebrail işitmedi. Ondan sonra Hak Teala Cebrail'e Adn cennetinden ilahi kelamın yazılı olduğu levhayı getirmesini emretti. O yeşil zebercetten yahut kızıl yakuttan bir zemin üzerine yazılmıştı. Allahu Teala ona kudret eliyle yedi cümle ayet yazdı. Hazreti Musa kalemin cızırtısını işitiyordu. Levhanın uzunluğu Musa'nın aleyhisselam boyunun on misliydi. Yüce Allah şunları buyurdu. Ey Musa, benden başka ilah yoktur. Bana şirk ortak koşma. Kim bana ortak koşarsa onu cehenneme atarım. Ey Musa, bana şükret, ana babana da şükreyle. Ey Musa, haksız yere kan dökmeyi, başkasının malını çalmayı Hak Teala haram kılmıştır. Ey Musa, zina etmek benim katımda büyük bir günahtır. Ey Musa, kendini razı ettiğin gibi halkı da razı et. Ey Musa, benim adımı anmadan bir hayvanı boğazlama. Eğer boğazlarsan o bana ulaşmaz. Ey Musa, kendini ve ev halkını cumartesi günü avlanmaktan men et. O gün melekler arasında çok şerefli bir gündür. Ey Musa, Allah'ın kelamını işitince canı gönülden Hak Teala'yı görmeyi arzu etti. Eğer Hak Teala'yı dünyada görmek mümkün değildir, öyleyse Hazreti Musa niçin görmek istedi diye sorulursa cevabı şudur. Hazreti Musa aşırı hasret ve muhabbetinden dünyada görülemeyeceğini bir an unutarak Hak Teala'yı görmek istedi. Hak Teala şöyle buyurdu. Ey Musa, öyle bir şey istedin ki senden önce hiçbir melek, cin ve insan benden böyle bir talepte bulunmadı. Sen niçin istedin? Hem beni görmeye nasıl güç yetirebilirsin? Kim beni dünyada görse aklını kaybeder ve helak olur. Hazreti Musa şöyle dedi. Seni görmeye kim güç yetirebilir? Seni görüp ölmek sensiz hayat sürmekten yeğdir. Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. Öyleyse dağa bak, onu görüp helak olmazsan ben, beni de görebilirsin. Ondan sonra Musa'nın aleyhisselam üzerinde bulunduğu dağın dört tarafını bulutlar, şimşekler ve gök gürültüleri kapladı. Hazreti Musa bunları görünce ne yapacağını şaşırdı. Korkuyla ve canından ümidini kesmiş bir halde Ya Rabbi, eğer dönersem yanarım, gidersem ölürüm. Ey Rabbim, bana inayetinle muamele eyle diye yalvardı. Bunun üzerine Allahu Teala arşın nurundan bir nur yarattı ve aradan yetmiş bin perdeyi kaldırarak nuru o dağa yansıttı. Nur dağa tecelli edince dağ yedi parçaya ayrıldı. Üçü Mekke'de, üçü Medine'de, bir parçası da yerle kök arasında gezer derler. Bazıları da o parçanın yere geçtiğini, o günün de Perşembe ve Arefe günü olduğunu söyler.
Yüce Allah Tevrat'ı Cuma günü vermiştir. Hazreti Musa o dağların parça parça olduğunu görünce aklı başından gidip baygın düştü. Hazreti Cebrail Musa'yı aleyhisselamı korudu. Yoksa Hazreti Musa yanardı. Hazreti Musa kendine geldikten sonra yeniden Tur'a çıkıp şöyle dedi. Ey Rabbim, tövbe ediyorum. Senin ortağın yoktur. Sen ölümsüz Rab ve asla değişmeyen padişahsın. Artık şuna kesinlikle iman ediyorum ki sen dünyada kimseye gözükmezsin. Ondan sonra Hak Teala Tevrat'ı Hazreti Musa'ya indirdi. yetmiş deve yüklü, yükü idi. Bazıları şöyle der: Tevrat Abrice, İbranice şeriat demektir. Bazıları da batından zahire gelmeye, gizliden açığa çıkmaya denir demişlerdir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hak Teala dört şeyi kudret eliyle yapmıştır. Tevrat'ı kudret eliyle yazmıştır. Hazreti Adem'i kudret eliyle yaratmıştır. Tuba ağacını kudret eliyle dikmiştir ve Adn cennetini kudret eliyle yaratıp süslemiştir. Hazreti Musa Tevrat'a bakınca levha üzerine kalem ile yazılan emirlerin Tevrat'ın baş kısmına yazılmış olduğunu gördü. Hazreti Musa şöyle dedi: Ey Rabbim, ümmetlerin en hayırlısını bildim. Onlar halka emir bil maruf nehil anil münker ederler. İyiliği emrederler ve kötülükten de sakındırırlar. İlk nazıl olanından en son indirilenine kadar bütün kitaplara iman ederler. Deccal'ı da onlar öldüreceklerdir. İlahi, onları benim ümmetim eyle. Cenab-ı Hak şöyle buyurdu: Ey Musa, onlar Hazreti Muhammed'in ümmet, ümmetleridir. Hazreti Musa, ey Rabbim, bir topluluk gördüm. Bir hayırlı amel işlediklerinde biri on sevap verirsin. Yahut yedi yüz yahut da hesapsız ecir verirsin. Bir kötü amel işlediklerinde ise bir günah yazarsın. O topluluğun mushafları, kitapları gönüllerindedir veya ezberlerindedir. Namazda melekler gibi saf tutarlar. Mescitlerde sesleri arı vızıltısına benzer. Onlar cehenneme girmezler. Onları bana ümmet eyle dedi. Allahu Teala, ey Musa, onlar Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmetleridir buyurdu. Hazreti Musa, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine verilen bu ilahi ikramdan aciz kalıp şöyle dua etti. İlahi, beni Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve selleme ümmet eyle. Yüce Allah, ey Musa, seni risaletim ve kelamım ile aziz kıldım. Sana ne verdiysem onunla amel et ve şükredenlerden ol. Tevrat'ı kudret elimle yazdım. Bütün öğütleri onda yazdım ve onu sana verdim. Kavmine söyle, salihlerden olsunlar. Senin kavmin benim yardımımla doğru yolu bulmuştur buyurdu. Hazreti Musa bunları işitince gönlü hoş oldu. Ondan sonra şöyle dedi: Ey Rabbim, Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellemi görmek isterim. Hak Teala, sen o zamana yetişemezsin. Eğer istersen onun ümmetine nida edeyim ve onların seslerini sana işittireyim buyurdu.
Hazreti Musa da evet ya Rabbi işitir dedi. Cenab-ı Hak buyurdu: Ey Muhammed ümmeti! Atalarının belinden cevap verdiler. Lebbeyk Allahümme lebbeyke innel hamde ve ni'mete leke vel mülke la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Buyur ey Allah'ım, buyur, hamd, nimet ve mülk senindir ve senin ortağın yoktur dediler. Hak Teala, ey Muhammed ümmeti, benim rahmetim gazabımı aşmıştır. Siz benden bir şey istemeden ben onu size veririm ve siz günah işlemeden ben sizi bağışlarım buyurdu.